Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere muhabbet kuşlarının ırk ve mutasyonlarından bahsedeceğim. Şimdi bana en çok gelen sorulardan biri buydu. Muhabbet kuşlarında ırk nedir? Mutasyon nedir? Hangileri ırka girer? Hangileri mutasyona girer? Mesela bana şu sorduğunuz sorulardan biri şuydu. Ee, hani sorunun içinde bahsediyoruz. Tabii ki soru bu değil ama Rainbow ırkı, Fallow ırkı. Arkadaşlar bunlar ırk değil, mutasyondur. Şimdi ben size ırklardan bahsedeyim. Irklar nelerdir? Ee, Show Jumbo bir ırktır. Jumbo bir ırktır. İngiliz bir ırktır. Ha, Hollanda diye bir ırk diyorsunuz. Hollanda diye bir ırk yoktur arkadaşlar. İngiliz kırığıdır aslında Hollanda dediğiniz. İri göğüslü kuş. Hayır, alakası yok. Ee, normalde İngiliz, gerçekten iri kalıplı İngiliz kuşla e, biraz daha böyle iri kalıplı bir çeki çiftleştirdiğinizde ara boy bir şey çıkar. Ona da tutup Hollanda deyivermişler. Arkadaşlar Hollanda diye bir ırk yok. Ben üretim hayatımda Hollanda diye gördüğüm bütün kuşları İngiliz ve genelde çeklerle kırarak üretiyorlar. Hani iri çek ve iri İngilizlerle e, kırarak üretiyorlar. Ama ben Hollanda diye bir ırk görmedim diyecekseniz bence ona kırık deyin. Bakın bence diyorum. Tutup da muhalefet arkadaşlar lütfen duyar kasmayın. Şimdi ben size ırklardan bir bahsedeyim. Şu an e, videoda gördüğünüz kuş da bir Show Jumbo. Hemen söyleyeyim. Show Jumbo, Jumbo, Çek, yerli, e, İngiliz bunlar ırktır. Mutasyonlar nedir? Hemen onları da söyleyelim arkadaşlar. E, mesela Rainbow bir mutasyondur. Lacewing, Fallow, Blackface, Texas e, bunlar hep e, mutasyondur. Halfsider bir mutasyondur. Show Jumbo'da da bir Halfsider olabilir. Normal çek veya da yerli bir kuşta da Halfsider olabilir. Halfsider nedir? Muhabbet kuşlarında iki adet rengin yan yana gelemeyecek renklerin yan yana e, milyonda bir ihtimale dayanaraktan gelmesi. E, şimdi arkadaşlar ilerleyen zamanlarda hemen anlatacağım. Anlatırken de elimde olan kuşları gösterip elimde olmayanların da fotoğraflarını sizlere koyacağım. Şimdi dediğim gibi Show Jumbo muhabbet kuşu. Arkadaşlar ee, şu anda muhabbet kuşları ırkların arasında en iri, en cüsseli olan kuş Show Jumbo'dur. Bir gösteri kuşudur, ee, yarışma kuşudur. Bu genel anlamda e, yerliler çekler kadar, diğer ırklar kadar hareketli değildir. Hantal kuşlar olduğundan üretimleri genel anlamda diğerlerine göre çok daha zordur. Ee, ev üretimi olaraktan çok ama çok güzel bir şekilde eş tutması şart. Ee, yoksa üretimi gerçekten tamamen bir eziyete dönüyor diyebilirim. Ee, ama evet zevkli midir? Zevklidir. Hani e, Show Jumbo'yu evde üretebilmenin de zevki de ayrıdır arkadaşlar. Beslemenin zevki de ayrıdır. Bir kez zaten şu kuşa alıştınız mı diğer kuşlar gerçekten sizlere zayıf geliyor. Çok fazlasıyla zayıf geliyor. Ben bunu bir kez böyle tattım. Ee, yani yerli kuşlar e, ciddi manada elime zayıf geliyorlar. Ve bunlar bilmiyorum hani benim daha çok ilgimi çekiyor. Rainbow'lar olsun, bunlar olsun. Biraz daha e, değişik kuşlar çok fazlasıyla ilgimi çekiyor.
Ee, şimdi bu kuşumuzu geçelim. Ee, bundan bahsettik. Dediğim gibi üretimi zordur. Ee, en hantal kuş diyebilirim. Bunun daha üst vasıfları da var. Bu kadar bir vasıfla kalmıyor. Çok çok daha e, ele avuca sığmayan kuşlar da var. Ama gel gelelim ki bizim elimizdeki kalıbı, en yüksek kalıbı bu. Ee, tabii ki de bunun da vasfı vesaire iyi. Ee, sakalları olsun, normal vücut yapısı olsun gayet iri bir kuş. Ee, ama genel anlamda daha üst vasıfları da bulunmakta. Şimdi diğer kuşumuza geçelim. Evet, diğer bir ırk arkadaşlar jumbo muhabbet kuşu. Fark ettiyseniz ırklar üzerinden gidiyorum. Şu an daha mutasyonlara geçmedim. Çünkü e, ilk önce bizim ırkları bilmemiz gerekiyor. Hani e, mutasyonları bilsek de ırkları bilmediğimiz müddetçe ha, etkilidir tabii ki de ama e, Show Jumbo'nun da dediğim gibi bir e, tepelisi vardır. Yerlinin de tepelisi vardır. E, bunlar çok çok farklıdır. Mesela en basitinden bir Japones'in de rainbow'u vardır. Normal yerli kuşun da bir rainbow'u vardır. Hani bunlar gibi düşünmeniz gerekiyor. Hani tabii ki de bu e, tepeli vesaire şey değil ama şu an için e, mutasyon sayılmıyor ama e, ondan da ilerleyen zamanlarda bahsedeceğim aklımda. Şimdi arkadaşlar şu anda bu gördüğünüz kuş jumbo muhabbet kuşu. Aşırı kalıplı bir jumbo diyemem evet ama genel anlamda kafa açmadığı için şu an size e, şey gözükebilir. E, bakıldığında evet gayet güzel iriliğe sahip bir jumbo muhabbet kuşu. Ama şu anda buraya ilk defa koyduğum için, bu arada not defterinden de yanlış bir şey olmasın diye okuyorum. Ee, şu anda buraya koyduğum için haliyle gerildi ve e, sürekli olarak kaçmaya çalışıyor. Kafayı açtığında iriliğini az çok fark edebilirsiniz. Bu da az önceki Show Jumbo ile kıyasla, kıyaslarsak eğer e, daha ufak bir kalıba sahip. Show Jumbo'nun bir alt şeyi. Ee, üretimi şovlara göre bir tık daha kolay ama genel anlamda bakıldığında evet bunların da üretimi zordur. Eş tutması vesaire biraz problemli. Ya arkadaşlar eş tuttuktan sonra her şey oluyor. Hani bazen e, eş tuttu diyoruz ama eş tuttu, e, yem kusuyor, ne bileyim e, kaşıyorlar birbirlerini falan dediğimiz kuşlar bile bazen bakıldığında eş tutmamış olabiliyor. Çiftleşecek kadar yeterli olamayabiliyor. E, dediğim gibi bu da jumbo. Genel anlamda üretimi de aynı şekilde E, şovlara nazaran bir tık daha kolaydır ama bakıldığında ev üretimi olursa e, biraz daha zorlaşabiliyor. Bundan sonra sırada arkadaşlar iri çek var. Evet, benim iri çek örneğim arkadaşlar Bulut. E, Bulut gerçekten çok iri bir kuş. Normalde e, diğer çeklere nazaran e, kalıbı oldukça güzel. E, ve hani dediğim gibi normal çeklerden bir tık daha kalıplı olurlar. Bunları yani iri çek olarak aslında bulabilirsiniz piyasada ama e, ufak çekleri de bazen, ufak çek dediğim normal düz çeklerden bahsediyorum. E, bu tip, yani bu kadar kaliteli, e, bu kadar kalıplı olmayan çekler de var. E, bunlara bakıldığında da yani yerlileri de çek diye bu sefer verebiliyorlar. Bunlar hakkında da e, kesinlikle dikkatli olun derim sizlere. E, iri çekler genel anlamda kalıp olarak E, normal bir yerli muhabbet kuşuyla yan yana koyulduğunda kalıbını belli ederler. Ama e, diğer düz çekleri yan yana koyduğunuzda yerliyle farkı anlarsınız arkadaşlar. Bununla bile yan yana koyunca farkı net bir şekilde anlaşılır. E, genel anlamda eğer iri çek bir muhabbet kuşu almak istiyorsanız e, sizin dediğim gibi yan yana bir koyup farkını güzelce anlayıp ondan sonra alma, almanız gerekiyor. Yoksa size iri çek diye düz çeki de verebilirler, yerliyi de verebilirler. Kesinlikle bunun ayrımını güzel bir şekilde yapmanız lazım. Bulut mesela şu anda iri bir çek. Ee, genel anlamda eli kolu dolduran bir kuş. Zaten kalıbı da az çok belli ediyor. Verdiği yavrular olsun. Kendini net bir şekilde belli ediyor. Zaten eğitimli olması da e, kıpır kıpır olmasına sebep. Yani bu kuşlar dediğim gibi diğerlerine göre evet birazcık daha hareketli. E, Jumbo ve Şov'a göre evde üretimleri biraz daha kolay. Evet arkadaşlar, bu da bizim normal bir çekimiz. Şu an için elimde yerli yok. O nedenle e, inolar üzerinden göstereceğim. Yani düz e, mutasyon olmayan bir yerlim yok. E, o yüzden arkadaşlar dediğim gibi inolar üzerinden birazdan göstereceğim. Bu da bizim normal e, çek kuşumuz. Aslına bakarsanız bunun da kalıbı iri ama bulut kadar iri olmadığı için bunu normal çek olarak göstermek istiyorum sizlere. Normal çekler de aslında iri çekle arasında çok az bir fark bulunan, e, tek farkı biraz daha böyle sakal e, ve vücut farkı olan kuşlardır. E, kalitesiz midir? Hayır değildir. E, üretimi nasıldır? Diğerleriyle aynı. Çek e, ve yerlinin üretimi aynıdır arkadaşlar. İri çek kuşların da aynı şekilde. Genel anlamda sadece jumbo ve şov jumbo'nun üretimi zordur. Bir de arkadaşlar bakıldığında size şu dikkat, e, şu konuda dikkat çekmek istiyorum. Bunun kanatlarına bir dikkat edin. Sanki böyle rainbow'muş gibi değil mi? Ee, bu kuşları rainbow diye satan çok kişi var. Bilginiz olsun. Ee, bu konuda da kesinlikle ama kesinlikle dikkatli olun. Ee, rainbow'ların özelliklerini de sırası gelince söyleyeceğim. Ama bununla rainbow'u kesinlikle ayırt etmeniz lazım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz kuşum bir kremino. Ee, biraz daha yerli boyutu olduğu için bu şekilde göstermek istedim. Bir de e, inokan olduğu için şimdi hemen inoyu da aradan çıkartırız diyerekten düşündüm bir saniye. Ee, gözleri kırmızı, ne kadar belli oluyor bilemiyorum ama şöyle bir netleyeyim. Umarım kendini fark ettiriyordur. Gözler kırmızı renk. Ee, inoların özellikleri şudur. Bir saniye. Bu bayağı bir hareketli. İnoların özellikleri şudur arkadaşlar. Ee, genelde üç renk olurlar. Albino, lutino ve kremino. Albino bembeyaz olan, lutino sapsarı olan, kremino da bu şekilde sarı ile beyaz arası bir renk oluyor. Ee, gözleri, inoların en belirgin özelliklerinden biri de şudur. Gözleri kırmızıdır. Ee, bu benim yerli boyutu bir ino. Yani bakın arkadaşlar, ino olması bir mutasyondur. Ee, yerli boyutu olması bir ırktır. Yerli e, ırk, ino, mutasyon. Arkada da aynı şekilde lutino bir muhabbet kuşum var. O da kırmızı gözlere sahip. Özelliği mutasyonu kırmızı göz, lutino olması, e, ırkı da iri çek olması. Diğeri de iri çek arkadaşlar ama bu biraz daha yerli boyutu. E, Ne kadar ufak görünmese de bu bir yerli boy arkadaşlar. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Ha, aşırı bir ufaklığı yok. Yine aynı şekilde böyle hani çek kırığına da kaçıyor ama e, verdiği yavrular iri. Yani demek ki e, bu ya beslemesiyle alakalı ya e, kanında böyle bir irilik var. On, onlar yavruya geçiyor, bilemiyorum. Ama genel anlamda bakıldığında bu da çok aşırı iri bir kuş değil. Bilgisini verelim. Şimdi arkadaşlar bu kısımda da evet çok sağlam ısırıyor. Ee, hem D F olmasından hem de Japones olmasından bahsedeceğim. D F bir mutasyondur. Nedir arkadaşlar? Double faktör. Yani ee, az önce İno'dan bahsettik. İno'ların gözleri kırmızı dedik ve üç renkten oluşuyor dedik. Bunlar da aynı şekilde e, üç renkten oluşuyorlar. E, Lutino, albino ve kremino olmak üzere. Fakat bu sefer gözleri siyah arkadaşlar. Gözleri kesinlikle kırmızı değil. Gözleri eğer siyah olursa da genini aktarabiliyor demek oluyor bu. Ve e, normal üç renge sahip oluyor ve double faktör oluyor. Yani çift faktör. Evet arkadaşlar, şimdi double faktörü de anlattık. Bundan sonra D F ne, D F ne diye sormazsınız. E, çünkü bu konuda aman D F de neymiş diyerekten T'yi alanlar da vardı. Arkadaşlar D F'nin de bir açılımı var, bir anlamı var. Kesinlikle anlamsız bir şeyden bahsetmiyoruz. Şimdi Japones'i göstereceğim ama burada özellikle buraya koyarak göstereceğim ama şu yukarıdaki ışık çok fazlasıyla rahatsız ettiği için onu bir sökeceğim. Çünkü bu sefer sürekli olarak ışığa odaklanıp e, boynunu döndürüyor. Evet, ışığı söndürdüm. E, çünkü arkadaşlar ışık olduğu zaman sürekli olarak o ışığa bakmak için boynunu döndürüyor. Sanki böyle Allah korusun sallabaşmış gibi. Neyse. Şimdi bu kuşumuz da bir Japones. Aslında Japones bir ırk arkadaşlar. Yeni bir ırk doğmuş. E, muhabbet kuşlarının laboratuvar ortamında farklı bir şekilde üreterek bir ırk oluşturmuşlar. Aynı jumbo ve show jumbo gibi. Normalde ana rengi nedir? Yeşildir, mavidir. E, düz muhabbet kuşudur çek ve yerli olarak. Sonrasında biraz iri, biraz iri, biraz iri derken bu şekilde farklı farklı mutasyonları ortaya çıkarmışlar. Japones muhabbet kuşunun da sırtında bu şekilde arkadaşlar tüyler yukarıya doğru kalkık olur. Çiçek gibi aynı. Ee, kafasında da tepesi bulunur. Tek tepe veya da çift tepe olarak. Ee, eğer bu muhabbet kuşlarının tam anlamıyla sırtındaki çiçekler düzgün olmazsa biz buna mantolu deriz ya da tek kanat deriz. Bir kanadında çiçek olursa tek kanat oluyor. Eğer çiçekleri tam olarak belirgin olmazsa, hafiften bir kalk-, kalkıklık durumu söz konusu olursa o da arkadaşlar mantolu diyerek geçiyor. Ha, bu sırtında herhangi bir şekilde e, bir çiçek e, durumu olmazsa, bu şekilde tüyler havada e, ve farklı bir şekilde durmazsa, sadece tepesi olursa bu da tepeli olarak geçiyor. Tepeli ırkı aslına bakarsanız, mutasyon da değil. Ee, şöyle söyleyebiliriz. İki tane ırkı bazen tek bir kuşta birleştirebiliyorlar. Bunun özelliği as-, e, aslına bakarsanız hem tepeli hem de e, sırt tüylerinin bu şekilde olması. Bu yeni bir ırk getirmiş Japones. Jumbo ve tepeliyi de bir araya getirdiklerinde jumbo tepeli olmuş. Ona bir isim koymamışlar. Bakın bu şekilde boynunu döndürüyor farklı bir ortam olduğu için ama Allah korusun e, herhangi bir problem yok. Bu kuşumuza dediğim gibi Japones ırkına e, dahil.
Diğer e, tepeli ve jumbo'yu birleştirince de jumbo tepeli oluyor. Şu an için elimde e, herhangi bir örneği yok arkadaşlar. E, fotoğrafını da koyarım. Şimdi diğer bir kuşumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ırkları bitirdik. Şimdi mutasyonlara geldik, türlere geldik. Arkadaşlar bu bir rainbow muhabbet kuşu. Hemen özelliklerinden bahsedecek olursak, e, bunlar arkadaşlar üzerinde gördüğünüz şu desenlere sahipler. Genelde yani rainbow muhabbet kuşu olabilmesi için yüzünün sapsarı olması gerekiyor. Şu şekilde sarı yüz bir e, şekil şeklinde olması gerekiyor. Eğer bu kuş sarı yüz olmasaydı bunu biz rainbow'dan sayamazdık. Rainbow'un da farklı farklı tüy, türleri var. E, mesela atıyorum leylak. Mesela turkuaz rainbow'lar var, violetler var. E, bunların da kendi aralarında sınıflandırmaları var ama tabii ki de bu kadar detaya girmeyeceğim. E, onları zamanla ırkları ve mutasyonları öğrendikçe e, zaten göre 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 anlarsınız. E, şimdi arkadaşlar mutasyonlar konusunda da ilk bahsedeceğim rainbow. Kanat uçları ve kuyruğundaki tüyler gri veya da böyle hafiften füme rengine kaçar arkadaşlar. Genelde kanat uçları gri olur. E, kanadındaki uzun tüyler. Sırtındaki ve göğsündeki desenlerde Rainbow'un e, özelliklerini fark edebilirsiniz. Şu an hemen gösterelim. Yani net bir şekilde görebiliyorsunuzdur zaten. E, Painted'la karıştırılan tür bu. Yani dikkatli bakıldığında e, normalde tüy renklerinin farklı olduğunu anlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. E, bunların renkleri daha da bir canlı oluyor. Geçişleri özellikle gri renklerle oluyor. E, kanat uçları ve kuyruğu gri renk olup genelde kuyruğu bazen siyah da olabiliyor, bilginiz olsun. Yani füme rengi, siyah da demeyelim. Füme rengi olabiliyor ve mutlaka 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 yüzü de sarı oluyor arkadaşlar. Ee, eğer beyaz yüz bir gri kanatlı rainbow görürseniz rainbow kategorisine sokanlar da var. Ee, rainbow'dan saymayanlar da var. Bunlar arkadaşlar bence e, white face rainbow deniyor. Evet tamam, kabulüm, bu da kabulüm ama e, tamamıyla bir rainbow değil. Yani yarım rainbow gibi düşünün. Bence böyle. Ee, bu kuşumuz da bu şekilde arkadaşlar. Rainbow'ların özellikleri de bunlar. Üreme kapasiteleri de aynı çek kuşlar gibi. Eş tutanı görürseniz zaten çatır çatır ürediğinde e, fark edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu da bizim fallow'umuz. Ee, sağ olsun Rainbow gördüğünüz gibi bizim tüneğimizi kırdı. Ee, ben de tek şimdi bu e, fallow'u elime aldım. Özelliklerini yakından göstermek istiyorum. Bu bir erkek fallow e, arkadaşlar ve gözleri fallow'ların şöyle göstereyim, aynı ino özellikleri taşıyıp kırmızı olur. Bu bir mutasyondur. Ee, hemen şu kanadını da ben göstermek istiyorum. Kanadı da bu şekilde sanki Teksas'taki gibi. Teksas muhabbet kuşunu da anlatacağım fakat şu anda elimde yok. Ee, Teksas gibi arkadaşlar kanadı bu şekilde renkli ve gözleri de E, kırmızı olur. Bunun mavisi de var, yeşili de var. Ee, ama bende şu anda sarısı mevcut. Eşek arısına benzer, <laughs> açık söyleyeyim. Ee, aynı Teksaslar gibi. Özellik genel anlamda bakıldığında renkli olup kırmızı göze sahip olmasıdır. Yani ino kuşlar gibi tek renge sahip olmamasıdır arkadaşlar. Böyle olunca da fallow diye kuşlarımız geçiyor. Ee, kanat uçları bunlarda da bu şekilde grimsi, füme rengi olabiliyor. Ee, ama dediğim gibi tek genel özelliği kırmızı göze sahip, sahip olup vücudunun e, renkli olması ve desenlerinin artık fix olması. Hani bir kuşu gördüğünüzde Texas'a e, siyah göz diyebiliyorsunuz. Texas bunun siyah e, gözlü halidir. Kırmızı gözse de fallow diyebiliyorsunuz. Zaten hemen hemen benzer kuşlar. Evet arkadaşlar, benim elimdeki kuşlar bunlar. Ee, bunun dışında dediğim gibi Texas mevcut. Ee, Texas olan muhabbet kuşumuz da aynı şekilde fallow'lar aynı desenlere sahip oluyor. Ve aynı demeyeyim de aslında benzer desenlere sahip oluyor. Ama gözü siyah renk oluyor. Tek farkı bu. Ee, Blackface olanlar var. Blackface muhabbet kuşları şu anda çok fazla tutulmadı. Aslında evet, değerli bir kuş. Ee, dünya çapında çok fazla bulunmayan, e, yavaştan üretilmeye başlanan bir kuş. Ama tutulmadığı için üretimi devam eder mi bilemiyorum. Ee, genel anlamda Blackface'in direkt anlamını taşıyor. Yani siyah yüz demek. Ee, kafa çizgileri tamamıyla yüzünü kapatacak şekilde, yerden başlayıp komple yüzüne yayılacak şekilde, e, siyahlık kanatlarında da olacak şekilde mevcut arkadaşlar. Onun dışında bildiğiniz üzere arkadaşlar bende e, bir tane Lacewing bebek çıktı. Fallow'un yavrusu bu. E, ama şu anda siz onu arka planda izliyor olacaksınızdır muhtemelen. Ben e, bu yavrunun videosunu bu şekilde ayrı çekme sebebim, ayrı hazırlama sebebim desenlerinin akşam daha net belli olması. Kırmızı gözünün akşam daha net belli olması. Ve e, aynı zamanda bu Fallow'un bebeği, ondan kaynaklı mıdır bilmiyorum. Desenleri çok fazlasıyla silik çıktı. E, çok net belli değil. O nedenle farklı fotoğraflarını ve internetten de Lacewing'lerin örneklerini koyacağım. Genelde tarçın e, renklere sahiptir Lacewing'ler. Öyle çok fazla bir e, Fallow kadar, Texas kadar e, aşırı bir e, renk baskınlığı yoktur. Bir de arkadaşlar e, Texas'ımız var biliyorsunuz. Lacewing Texas kadar e, baskın değil renkleri. Çok daha silik demiştim. E, aynı zamanda şöyle de düşünebilirsiniz. E, Texas da kendi arasında, ben de şu anda olmadığı için size gösteremiyorum. Kendi arasında ayrılıyor. Mesela Texas Clear Body denen bir şey de var bunun. Türü de var e, yanlış hatırlamıyorsam. E, temiz vücut demek. E, göğsü normal Texas'lara göre bir tık daha böyle e, temiz oluyor. Aynı zamanda e, daha açık renk, yani temizden kastım o aslına bakarsanız daha açık renk oluyor. Ve e, şunu da eklemek istiyorum. Bu da aynı şekilde diğer kuşlar gibi e, Jumbo'nun da Texas'ı olabiliyor. Yerlinin de Texas'ı olabiliyor. Bu da bir mutasyondur. E, herhangi bir şekilde bir farkı yoktur arkadaşlar. Ama tabii ki de bunlar değerli mutasyonlar. Hani öyle e, normal çekleri, yerleri Jumbo'ları bulabileceğimiz fiyatları maalesef ki bulamıyoruz. Haliyle zor üretiliyor ve üreticiler de bunları e, kendilerince kan hatlarına göre fiyatlandırıp satıyorlar. Diğer bir mutasyonumuz Half-Cider. En sona bunu koydum çünkü en değerli mutasyon bu arkadaşlar. Şu anda Show Jumbo Half-Cider tutturan yok ama ülkemizde çok güzel Half-Cider üreten üreticilerimiz var. Bunu bir şekilde suni döllemeyle bulmuşlar. Ee, yapıyorlar arkadaşlar ama ben dediğim gibi şu an için işin inceliğini bilmiyorum. Araştırmadım da açık söylemek gerekirse. Half-Cider'ı nasıl çıkartıyoruz? Ee, arkadaşlar milyonda bir bir olaydır. Şansa kendi kuşlarınızdan çıkarsa çıkar, çıkmazsa suni döllemeyle dediğim gibi belli başlı üreticiler yapıyor. Ama detayını bilemem bu işin. Ee, en değerli mutasyondur. Dünyada e, çok sayılı şekilde bu kuşlar vardır arkadaşlar. Özelliği de iki tane bir araya gelmeyecek renk. Mesela mavi ile yeşil. Muhabbet kuşlarında bu iki renk belirgin olarak birbirleriyle yan yana gelmez. Yeşille beyaz gelmez arkadaşlar. Ee, bu iki renkleri, yani iki e, rengi birbiriyle yan yana getirebilen mutasyon Half-Cider'dır. Mesela sarı ile beyaz yan yana geldiğini hiç görmemişsinizdir. Ee, gerçekten çok değerli bir mutasyondur, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Ee, umarım mutasyonları beğenmişsinizdir. Ee, umarım anlayabilmişsinizdir. Benim elimdeki kuşlar da e, kuşlar üzerinden de bu şekilde bahsetmek istedim. Beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bayağı bir emek verdim. Bu videoyu bayağıdır e, inceliklerine kadar araştırıyorum. Bilmediğim bir şey varsa, gözümden kaçan bir şey varsa diyerekten. E, şu an için dediğim gibi bahsettiklerim bunlar. Farklı e, mutasyonlar da var tabii ki de ama bunları tam anlamıyla ben mutasyon demiyorum. Mesela en basitinden e, bendeki kuşlardan opal, örtülü opal denen kuşlar var. E, yani parçalı denilen kuşlar var. Çekinik parçalılar var. E, gri kanatlar var. Bunlar e, açık söyleyeyim, hani clearingler falan var ama genel anlamda bakıldığında çok e, değerli mutasyonlar arasına girmediği için belirgin olanları sizlere söylemek istedim. Onun dışındaki mutasyonlardan zaten videolarımda bahsediyorum. E, onları izleyerek de öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.